Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir mod oynayacağız Among Us'ta. Nasıl olduğunu göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz buradan. Normalde burası klasik oluyor. Hide and seek diyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Buna basmazsanız ve bunlara basarsanız normal olarak klasik spamlıyor. Buna basalım. Şimdi nasıl bir mod olduğunu göstereceğim. Ama yanımda bir kişi eksik. Kim? Çağıralım bakalım. Tabii ki de miyav ta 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 tam. Geldi. Nasıl bir mod olduğunu gösterelim. Söyleyeyim. Bu kişi şimdi yaratık oldu. Şimdi kısaca anlatayım. O kişi yaratık oluyor. Ve biz de ondan kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi duyacaksınız sesini. Evet, duyduğunuz gibi. O ne beni bulmaya başladı? Bir de arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunu bazıları biliyordu. Şöyle bir şey. Bir tık yaklaştığında mavi oluyor. Biraz yaklaştığında sarı oluyor. Sizin çok yaklaştığında kırmızı oluyor. Mesela şu an mavi, sarı, sarı, son... Ne oldu lan?
Yazılım güncellemesi.
Ya ama attı ya. Yaratık geldi gebertti beni. Yaratığımızı gösterelim nasıl bir şey diye. Yaratığımız böyle biri. Aha gebertti. 3 kişi kaldı. Abla sana hiç yakıştıramadım. Arkadaşlar bir beyinsiz oyundan çıktı. Gördüğünüz gibi orada şey vardı ya hani. O mavi olduğunda size biraz yaklaşmış demektir. Mavi olduğuna bir tık yaklaştı demektir. Sarı olduğunda biraz yaklaştı demektir. Kırmızı olduğunda size çok yakın demek. <clears throat> Bence anlamışsınızdır. Anlamadıysanız tekrar anlatabilirim zaten. Arkadaşlar 5 kişi basıyoruz. Bakalım kim olacak? Ve impostor bu kişi oldu.
Kaç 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 kaç. 4 kişi çok az. Arkadaşlar bunun devamını çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.